Arkadaşlar merhaba. Şimdiki örneğimiz lojik kapılarla alakalı bir tane ödevimiz. Ödevde diyor ki NOR, X O R ve X NOR kapılarının P L C merdiven dilindeki eşdeğerini çiziniz demiş. Ee, ben buraya hepsini aynı sayfada göstermek için bu şekilde yaptım. Ee, online login, online run diyeceğim. Şimdi e, A ve B'yi NOR kapısında tanımladım. Yani NOR kapısının da giriş ve çıkışlarını yazdım. Yani A ve B olarak birinci e, sütundaki A, ikinci sütundaki B şu anda. Diğer sütunda e, çıkış yani F bir olacak. Burada F bir, burada F iki, burada da F üç olacak. E, NOR kapımız nasılmış? A ve B'ye sıfır verdiğimizde bir çıkışını alıyormuşuz. Evet. E, A'ya sıfır, B'ye bir lojik girdiğimizde sıfır alıyormuşuz. Bakalım alıyor muyuz? Bunları toggle olarak ayarladım. Çünkü aynı anda basma zorlu olacaktı diğer türlü. Gördüğünüz gibi zaten sıfır oldu B'ye bir verdiğimde. Aynı şekilde sadece A'ya bir verdiğimde gene sıfır oldu. Bakın. A'ya ve B'ye bir verdiğimde sıfır oldu. Yani iki tane kapalı kontağı seri bağladım aslında. C ve D'ye bakalım. Yani X O R kapısına bakalım. sıfır sıfır verdiğimde, yani hiçbir şey yapmadığımda sıfır çıkışını alıyormuşum. Evet, gerçekten de öyle. sıfır biri verdiğimde, yani D'ye bastığımda bir alıyormuşum. Bakalım. D'yi ben kapalı yaptım. Alttan e, akım aktı gördüğünüz gibi F iki bir çıkışı aldı. Sadece C'ye bir verdiğimde ise gene bir alıyormuşum. C'ye ve D'ye bir verdiğimde de sıfır alıyormuşum. Neden? Çünkü e, tam tersine aslında çevrildi kontaklar. Buradaki çıkışlar açıldı bu sefer. O yüzden F iki sıfır oldu. E, şimdi X N O R kapısına, yani özel veya değil kapısına gelelim. E, sıfır sıfır verdiğimde ben, yani hiçbir şey yapmadığımda bir çıkışını alıyormuşum. Gerçekten de öyle. sıfır bir verdiğimde, yani G'ye bir verdiğimde sıfır alıyormuşum. Evet. bir sıfır verdiğimde, yani sadece E'ye bir verdiğimde sıfır alıyorum. Gerçekten de sıfır aldım. Çalışmadı F üç. İkisine de bir verdiğimde, E ve G'ye bir verdiğimde de bu sefer bir alıyorum. Gerçekten de bir aldım. Ee, yani bu şekilde iki tane seriyi paralel bağlayarak, yani iki tanesi kapalı, iki tanesi de açık olmak şartıyla X N O R kapısını elde edebiliyoruz merdiven dilinde.